One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Gamer'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Eren. Ee, bugün sizlerle e, bugün size intro yapacağım. İstediğiniz introyu videonun altındaki yorum kısmına yazın. Ee, ben size istediğiniz introyu yaparım. Kanalın adını ve intronun işte hangi introyu istiyorsanız altına yazın, ben size sırayla intro tanıtayım. Bu birinci intromuz. Hangi introyu istiyorsanız kanal adını ve numarasını yazınız. Bir yazın istiyorsanız. İlk intromuz. Evet arkadaşlar, ilk intromuz böyle. İkinci introya geçelim hemen. Evet arkadaşlar, ikinci intromuz da böyle. Üçe bakalım. Evet, üç de böyle arkadaşlar. Dörde bakalım. Ben bunları iyiden kötüye sıraladım kendime göre. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hangisini istiyorsanız hmm, yorumun altına yazınız. Numaranızı yazınız ve kanal adınızı, gerisini bana bırakınız. Like ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.